Kullandı. NATO'nun genişlemesine son vermek istiyoruz dedi. Değerlendirmeniz ne olur? Bir de Türkiye'nin arabuluculuk e, görüşmeleri şu anda ne aşamada?
Değerli arkadaşlar, öncelikle daha önce de açıkladığım gibi bir defa Rusya ile Ukrayna arasında bölgede sınır ihlalinden tutunuz herhangi bir işgale yönelik bir gelişmenin olması veyahut da bir savaş çıkması bölgenin huzuru için çok ciddi bir ihlal doğurur ve bu bölgeyi ciddi manada rahatsız edeceği gibi bugün kırk milyona yakın bir nüfusu olan Ukrayna ile Rusya'nın zaten durumu ortada. Bu kadar büyük bir nüfusa hakim ve öbür taraftan da Rusya'nın tabii alan olarak bölgenin en büyük ülkesi, en büyük devleti, güç olarak en güçlü devleti. E burada bir huzursuzluğun doğmasını Türkiye olarak bizler kabul etmiyoruz. Zira Rusya ile ilişkilerimiz gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Yani tarihinde olmayan bir sulh içinde, barış içerisinde Türkiye'nin Rusya ile ilişkileri var. Yani bu siyasi bazda, askeri bazda, ekonomik, kültürel bütün bu konularda Rusya-Türkiye ilişkileri gelişerek devam ediyor. Ukrayna ile hakeza yine aynı şekilde siyasi, askeri, ekonomik, kültürel bu alanlarda, bu konularda Ukrayna ile de ilişkilerimiz gayet iyi. Ve bu olumlu gelişmeleri biz Rusya-Ukrayna arasında olumsuzluğa dönüşmesini kabullenemiyoruz. Dolayısıyla da Rusya ve Ukrayna arasında bir barışın olmasına, bir barışın özellikle hakim olmasına biz arabulucu olabiliriz. Bu konuda üzerimize düşen görev neyse bu görevi yapmaya hazır olduğumuzu daha önce de gerek Zelenski'ye gerek Sayın Putin'e de ifade etmiştim. Şimdi önümde bir Ukrayna ziyareti var. Bu arada belki Sayın Putin'le ama telefonla ama belki bir Moskova ziyareti olabilir. Bütün bunlarla beraber biz bölgede barışın egemen olmasını, hakim olmasını istiyoruz. Bunun için de üzerimize ne düşerse bunu yapmaya hazırız.
Efendim, omikron varyantı kaynaklı tüm dünyada koronavirüs vakalarında artış var. Türkiye'de de artış olduğu görülüyor. Dün yetmiş bin üzerinde vaka vardı. Hastaneler bugünlerde biraz üstesinden gelebiliyor ancak önümüzdeki döneme ilişkin bir tedbir düşünüyor musunuz? Ayrıca aşılama çalışmalarında istenilen seviyede ilerleme sağlanıyor mu? Teşekkür ederim.
Şu anda bir defa aslında omikron daha da olumlu istikamette gelişmelere bir yerde vesile oldu. Yani vaka sayılarında belki artış oluyor ama olumlu istikamette geçiş de hızlı oluyor. Hemen yanı başınızda Sağlık Bakanım da var. Ama hastanelerimizde bizim şu anda herhangi bir sıkıntımız yok. Hastanelerde bir defa durum pozitif. Vaka olarak söylemiyorum. Şu anda gelişmelerde olumlu ve e, bu da tabii şunu gösteriyor. Yani şu sıkıntılı dönemlerde hastane inşaatlarımızın ne kadar hızlı gittiğini ve bu hastane inşaatlarımız sebebiyle de gerek e, şehir hastanelerimiz gerekse diğer hastanelerimizin inşası Türkiye genelinde dikkat edilirse hızla gerçekleşti. Ve şu anda hastanelerimizde doluluk oranı da böyle anlatıldığı, zannedildiği gibi değil. Öyle mi Fahrettin Bey? Yani böyle bir durumdayız. Dolayısıyla buradan da endişemiz yok. Ama her geçen gün bence daha iyiye gidiyoruz. Fakat biraz vatandaşlarımızın da dikkatli olmasında, yani üç M bizim için önemli malum. Maske, mesafe, temizlik, bu kurallara dikkat etmemiz isabetli olur. Ondan sonra niye böyle oldu dememek lazım. Biz bundan dolayı da tabii üzüntülüyüz. Elimizden gelen bütün tedbirleri alıyoruz, almaya da devam edeceğiz.